Selda'dan Doğal Lezzetler. YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sakarya'dan herkese selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün bal kabağı yapacağız. Hemen doğramaya başlayacağım. Ben bunu kabuklu aldım. 1,5 kilo aldım. Hemen hemen 1 kilo burası. Kabuğunu ayıklayınca 1 kilo kabak. Şu şekilde, çok fazla iri yapmayalım. Bu şekilde tenceremize bir kat koyalım. Ölçüsünü ben açıklama kısmına tekrardan yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. Şöyle tenceremizin dibi kapanıncaya kadar şöyle bir kat ayıkladım, yıkadım. Suyunu süzdürdüm. Bakın bir kat koydum tencereme. Burada 200 milimlik bardakla 2 bardak şekerim var. Şöyle tekrar koyuyorum bu şekilde. Kabağınızı alırken rengi bu şekilde koyu renk olsun. Bu kabaklar tatlı oluyor ve lezzetli oluyor. Ona dikkat edin kardeşlerim, arkadaşlarım. Bakın görüyorsunuz. Böyle koyu renk olacak. Tekrar şekerimizden dökelim. 200 milimlik bardakla, yani 1 kilo kabağa hemen hemen yarım kilo 400 gram şeker koydum ben. Yarım kilo şeker gidiyor 1 kilo kabağa. Şöyle tenceremize güzelce dizelim. Bu bardak şekerimizi de koyalım. 200 milimlik bardakla ben 2 bardak şekerimi koydum 1 kilo kabağıma. Tenceremizin kapağını kapatalım. Sabaha kadar dinlenmeye bırakacağız. Kabağımız sulanacak. O suyuyla pişireceğim sabah.
Kabağımız iyice yumuşayana kadar bu şekilde pişiriyoruz. Kendi suyuyla bu şekilde pişti. Kısık ateşte pişiriyoruz kabağımızı. Yarım saat 40 dakikada pişiyor. Şimdi altını kapatacağım, dinlendirmeye bırakacağım. Kabak tatlımız pişti. Borcama aldım ve soğuttum. Bakın kabağımız o kadar güzelmiş ki. Hemen servis tabağımıza alıyorum. Gerçekten kabağımız çok güzelmiş. Sakarya'mızın kabağı meşhur. Gerçekten o kadar lezzetli ki kabağı. Sevgili takipçilerim, gerçekten harika. Bu şekilde hemen borcamımızı kenara alıyorum. Kaymakla da üzerine kaymak da dökebilirsiniz. Ben krem şanti döküyorum. Böyle bu şekilde bir aparatla krem şantimizi üzerine dökeceğim. Bu şekilde görüntüsü daha güzel oluyor. Sade de yiyebilirsiniz. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Sade de yapabilirsiniz. Bu şekilde görüntüsü de çok güzel oluyor. Bu kadar yeterli. Hemen üzerine cevizlerimizi dökelim. Kesinlikle bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten harika bir lezzet. Sakarya'mızın kabak tatlısı. Kabağı meşhur. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz.
Kanalıma abone olup videolarıma beğeni atarsanız, beni desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteğini bekliyorum. Herkese şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımda kalın.